Neler geldi?
Dudağını büzüyorsun müjgan.
Там скелет, я еле-еле, Джанни шевелит.
Neredeyse bir haber
Arkadaşlar video geçmeden önce sizlere bomba bir haberim var. Fast Roleplay yirmi Haziran'da Rage M P tabanlı açılıyor. Bildiğiniz üzere benim de Rage M P geçmişim vardı. Çok fazla videodur, yayındır, bayağı bir fazla yaptık. Nasip olursa yirmi Haziran'da ben de tekrardan Rage M P'ye Fast'la beraber başlıyorum. Yorumlara ve açıklama kısmına Fast Roleplay'in linkini bırakıyorum. Şimdiden yerinizi alın babalar, kayıt olun çünkü Rage M P'de görülmemiş bir oyuncu sayısıyla başlayacak burası. Çok sağlam kişilerin açmış olduğu bir sunucu. yirmi Haziran'da sunucu açılıyor. Sunucu açıldığı günden itibaren ben de bu sunucuda yayındır, videodur, artık buradayız. Fakat unutmayın, Rage M P üzeri olan bir sunucu. Yani bunun için bir G T A beşe ihtiyacınız var. Zaten sitenin arayüzü çok basit, hızlı bir şekilde kayıt olup işte launcher'ı indirip hızlı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Kayıt yerine geldiğim zaman zaten burada bana detaylı şeyleri söylüyor. Nelere ihtiyacımız olduğunu. Kayıt ol diyoruz ve hızlı bir şekilde burada kullanıcı adımızı, e-postadır, şifredir, işte şifre tekrardır, bunları yazıp FastV'ye kayıt olabilirsiniz. Şimdiden yerinizi alın çünkü Rage M P fivem'e göre daha optimize, daha yüksek F P S veren bir altyapıya sahip. Dediğim gibi bizler de yirmi Haziran'da bu sunucudayız. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Ve herkesin aradığı o adam. Ben Eşref Seks. Oğlum ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu aktif değil. Abi yardım et ya.
Abi yardım edin.
Ya amına koyayım, mesaj var.
<laughs> Sesi kes amına soktu. Hop hop hop! Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Raconsal ananı bacını sikeyim raconsal.
Polisim merhabalar. Ya bir şey soracağım polisim. Benim bir tane arkadaşım var da kaçırıldı. Rehin almışlar, fidye, fidye istiyorlar. Ne yapabiliriz? Ben Eşref Tek bu arada. Yarra yedik. Buyurun.
Merhaba.
Kimsin lan?
Merhaba.
Sen kimsin?
Ne?
Sen kimsin?
Ben Hünkar.
Benim lan ben Eşref Tek, amına sapladım. Amına kodum. He amına kodum. Gel buraya, buraya gel. Benim lan Eşref Tek, buraya gel. Herkes sadece Eşref Seks. Nasıl kaçıyor amına kodum? Yarrak tıpası. Siz hepiniz Eşref Seks. Biri var orada. Ananı sikeyim. O kim lan? Sen kimsin lan?
Dostum sen kimsin lan?
Sen kimsin amına koyayım?
Lavuk.
Lavuk mu?
Nasılsın?
Eşref Tek.
Eş <laughs> Eşref Tek sen abi, sıkıntı yok. Mesela ben seni arabaya alıyorum hadi siktir git.
Al. Al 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 bunu al bunu al. Al.
Hani abi. Dur abi bir dakika bir dakika.
Öp şunu. Lan öpsene şunu amına koyayım.
Şöyle. Al bakayım. Amına koydum.
Oğlum öp şu yarra. Yarra burada öpeceksin.
Ulan on iki yaşında on iki yaşında çocuksun, siktir git amına koyayım şimdi.
Seni sikerim burada. Amına koyarım lan.
Amına.
Amına kodum ha.
Sen kimsin?
Amına kodum ha. Amına kodum.
Amına.
Amına kodum ha. Bu çocuğu. Kaçın, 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 ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım, kaçın. Kaçın, kaçın, ben bir şey yapmadım. <laughs> Kaçın. Kaçın, kaçın. Ananı sikeyim. Patlatıyorlar. Lan tezgah lan bu. Eee Eşref Tek bu saatten sonra sunucuda. Oğlum bu sunucunun Eşref Tek'i bu saatten sonra ben olarak. Aha. Neyse dur.
Ne oluyor lan, polis mi? Buyurun.
Çok hızlı araç kullanıyordunuz.
Buyur.
Araçta in sağlayın beyefendi.
Benim ben.
Tanımıyorum seni, araçta in sağla.
Benim.
Sen kimsin?
Devam et.
Devam etme. Sen kimsin lan?
Eşref Tek ben.
Eşref Tek mi? O kim ya? Los Santos haberin olsun.
Alemin babası.
Los Santos kardeşim.
Ne olmuş? Los Santos'un Eşref Tek'i olamaz.
Ne aşağı? Üst araması yapacağım.
Ulan aşağı inersin sikerim hepinizi.
Amca.
Eşref Tek'i tanımıyorsunuz mu siz? Pezevenk. Ulan aşağı indirtme, sikerim ikinizi birden.
Sana. İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Ne var amına koyayım, ne var ya? Ne var yine amına kodumun yerinde bir bitmediniz ya. Ne var amına koyayım? Ne var amına koyayım?
Eyvallah, arabaları aldık. <laughs>
Lan orospu çocukları. Lan oğlum in lan, yapma lan. Oğlum yapmayın lan.
Vallahi bir çalayım bırakacağım. Memurum sıkma ananı sikerim. Orospu çocuğunun kola bak.
Yardım edin, arabamı çalıyorlar. Yardım edin, arabayı çalıyorlar. Yardım edin. Arabamı çalıyor orospu çocuklar. Polisim çok sağ olun ya. Geldi geldi geldi, çarpıyor, öldü. Oha amına koyayım. Polisim kalabalıklar. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Amına koduklarım. Polis lan o yarram. Ah, ah, ah. <laughs> Ne oluyor? Bir çığlık attı. Ananı sikeyim, yukarıdan mesaj yapma. Ananı sikeyim. İsim Eşref Yerek. Tamam, Eşref Tek'i de hazırladık. Şimdi izle kardeşim. Eşref Tek'i ayarladığımıza göre yavaştan bir başlayalım karakter yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Tipi kes. Bismillah, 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 bismillah. Besmele çekin bu kısmı izlerken. Oo, Eşref Tek iki bin yirmi sekiz model. Ananı sikeyim. Şu karizmayı, şu şekle bir bak. Ananı avradını. Sarı sayfalarda hangi pezevenkler var? Lan orospu çocuğu bana bir bisiklet ver. Araba ver. Aha. Lan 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 lan. Lan ne yapıyorsun amına koyayım? Aa, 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 aa.
Aşağı Kaşmeroğlu.
Aa. Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım, ölüyordum. Lan benim ben Eşref Tek amına koyayım. Lan benim ben, gel ben de bineyim. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun oğlum? Beni öldürüyordun amına koyayım lan. Ben ben Eşref üç.
Eşref sen misin ya?
Benim oğlum ben, ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Bilirsin zannettim kanka.
Ne yaptınız? Patlattınız mı baronlara?
Baronu patlatamadık daha ya, patlatacağız.
E arada getirin ananıza patlayalım oğlum.
Aa böyle olmadı ama bak.
E oğlum Eşrefiz biz. Biz ne desek söz senet. Alo. Hocam duyuyor musun? Abi beni duyuyor musun?
I D'ni söylesene sen bana be. Ya da ben bulayım mı?
Benim I D'm sekiz yüz yetmiş altı. Abi beni tanımadı.
sekiz yüz yetmiş altı.
Ben yapay zeka. Ez Global. <laughs> Az Global.
Tamam biraz sonra ban yiyince A D K'dan görürsün. Hadi bay bay.
Yasak mıydı?
İn aşağı.
İnan ki bilmiyordu. Abi dur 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 sana şunu vereyim.
Aşağı iniyor mu inmiyor mu?
Dur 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 özür olarak şunu vereyim sana. Al abi al al özür dilerim. Al ağzını al amına koyayım, ağzında yarrak var, nasıl konuşuyorsun?
Aşağı iniyor
Ben de gideyim o zaman sana amına koyayım rol yapmamaktan uyarı verdireyim yarrak.
Bak.
Ağzında yarrağım var, ona göre konuş.
Bak ee, şu an ben...
Ya ne şu anda sen? Şu an ağzında benim yarrağım var.
Ya senin ananı öyle bir sikerim ki anan yerden kalkamaz.
Lan role girsene orospu çocuğu.
Anan anan havaya atar. Siktir git.
Amına kodum. Role gir, ağzında yarrağım var.
Bekle bekle. Bekle bekle gel gel.
Lan role girsene amına kodum.
Gel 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 gel.
Ney gel amına koyayım, ney gel. Amcı koşafı anlamıyordu amına koyayım.
Bu kimin lan araba? Bu kimin arabası lan?
Yarrağımın başının amına kodum.
Ya anneni siktireceğim bana illa.
Ya sen bizim ekip mekaniğinde ne yapıyorsun kardeşim? Çıkıp siktir olup gider misin şuradan?
Burası senin mi lan kahpe?
Benim bura yarrağım.
Bu senin. Siktir git buradan.
Lan benim burası, in seni sikerim, bu araba da benim. İn lan aşağı, in sen amına kodum.
İn, in lan aşağı. İn.
Gitsin ya, in senin amına koyarım, uzaklaş hadi.
İşte bak.
Amına kodum.
İn lan in, dövmeyenin bacısını sikeyim. İn.
Bekle Allah aşkına bekle, seni birinin yanına götürüyorum.
İnsan amına kodum erkeksin ya, in hadi gel. Hadi in gel, çıkmayanın bacısını sikeyim. İn seni döveceğim. Hadi aşağı in erkek. Ne oldu amına kodum he?
Beklesene, birinin yanına götürüyorum.
Lan erkektin ya yarram. İnsan hadi dövüşelim gel.
Kanka şuna sıksana.
İnsen oğlum arabamdan aşağı. İn gel dövüşelim hadi. Erkek.
Oğlum sen aileni de seni de sikerim.
Şu arabaya alacağım. İnsan aşağı hadi amına koydum. Demin yiğittin iniyordun, ne oldu? Korktun öyle altına sıçarsın. Bir dahakine öyle erkeklik yapıp aşağı inme. Seni yoksa harbi döverim burada. Senin beslenme çantanı çalarım. Ne oldu lan? Beni vurdular.
Ben senin abinim. Silah ver lan, şuna patlayacağım. Allah bu kim?
Araç en iyisi alır.
Hayırdır birader?
Yardım edin, beni kaçırıyor.
Beyefendi araç en iyisi alır.
Sen yarra yedin. Sen yarra yedin. Polis de peşinde. Sen yarra yedin. Ananı sikim, admin çekti. Has siktir, çocuğu araya aldılar. Yazık, gariban göremiyorum orayı. Adminler çocuğu aldı. Onu da öldürdüler. Yazık, yazık. <laughs> Benim yüzümden var ya çocuğu öldürdüler. Yazık, günahtı ya. İyi bari lan, ölüyken telefonumuz gitmiyormuş bak. Bu iyi oldu. Oo, bir tane de tosbağa bulduk. Alalım bunu. Düz kontak çek bakayım evlat. Oğlum şunu çalar mı he? Bekle bakayım. Abi.
Buyur kardeşim.
Devletten tanıdığın biri var mı?
Yok kardeşim.
Hmm, devam et hadi sür.
Babamdan iyi.
İnmiyorum arabadan amına koyayım.
GoPro'm da açık kanka, devletteyim.
Tamam devlette olabilirsin, bu bir şey değiştirmez. Sür diyorum sana. Ro şeydesin şu an yani, şehir içerisindesin. Devletteyim diye bir şey yok.
Tamam, nereye git bırakayım?
Sür.
Nereye?
Devam et köle, ben sana söyleyeceğim.
Kız arkadaşımı alacağım ama.
Kız, aa özür dilerim oğlum, kız arkadaşın olduğunu söylesene amına. Sevgilin mi?
Evet.
Aa, tamam sıkıntı yok. Kusura bakma, kusura bakma yani. Sigma kuraldır bu.
Falan yaptım, özür dilerim.
Yok yok, bu sigma kuraldır yani. Sigma kural yetmiş iki biliyorsun. Kız arkadaşı olan birini ellemeyeceksin. Abla merhabalar. Yenge.
Ses telleri kötü biliyor musun? Az çık.
Abi erkek mi kız mı, doğruyu söyle.
Kızı ciddiyim kız.
Tamamdır abla, görüşürüz. Görüşürüz enişte. Oo, biri taksi lazım yazmış. Şunu bir ara. Yapıştır. Alo.
Alo.
Nereye lazım taksi?
İskeleden galeriye.
Geliyorum hemen oraya, iki dakika oradayım.
Gel.
Niye çalıyorsun lan arabayı?
Arabam yok çünkü.
Ha tamam.
Arkadaşım mı bu?
Yok kanka, yolun ortasına yolun ortasına buldum kanka.
Lan bu Efe değil mi? Efe? Hayır oğlum Efe o benim arkadaşım, bırak şunu ya.
Ha tam hastaneye getirdim kanka, insan bir teşekkür eder.
Tamam tamam sıkı. Teşekkür ederim vallahi çok sağ ol.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Oğlum arkadaşım Efe, geri zekalı.
Bırak, hayır, bırak, bırak,
Efe diyorum arkadaşım amına koyayım ya. Yapışık mezarlığa gidiyoruz. Ölümüz var.
bırak.
Ölümüz var piç. Mezarlığa gidiyoruz, sen sakin ol, üzülme. O çocuk beni yakalamadan şuradan bir girelim. Görürse yarrağı yeriz. Hazır ölü de var, bir mezarlığa gidelim ha. Üzülme üstad. Ölü daha taze, hızlısından mezarlığa gidelim. Ananı sikeyim, adam gitti. Amına koyayım, tam mezarlığa gömecek. Çocuğa da dedik ki açıl piç. Taksi için biri beni aramıştı. Dur ona bir ulaş. Abi taksi sen mi çağırdın?
Kardeşim
Ha, gel abi gel abi.
Ha ben çağırdım ben çağırdım. Geldim geldim.
sen ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorduk abi, galeriye mi?
E, yok bir dakika.
Oğlum sen niye üstüme üstüme geliyorsun?
Ya bir dakika dur bir dur bir dur bir dur bir.
Ne oluyor abi, bu ne diyor ya?
Dur.
Oğlum sen daha daha demin üstüme üstüme gelmedin mi?
Ya ne oldu ne oldu? He.
Yanımda müşteri var bak, yarran oğlum.
Şş, beyler beyler A D K atmayın. Vallahi sıkıntı yaşatırım size.
Tamam abi onun sıkıntı yok da ama bu ne yapıyor?
Yapma. Bin arabaya, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Tamam.
Çarpacaktın bana mı?
Sen devam et kanka.
Çarpma bir daha.
Tamam hadi.
Bu bir dakika, sürme, sürme bekle, sürme, sürme bekle.
Bekleyeyim abi, bekliyorum.
Kitle arabanı, kemerleri tak.
Kilitledim abi, kemerimi taktım.
Senin ayak numarası kaç?
Ee, sekiz yüz yirmi iki abi.
Tamam bekle bir dakika. Nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye abi? Hayat nasıl gidiyor abi, iyi misin?
İyi gidiyor kanka.
Sen abi galiba yukarılar...
Bir dakika dursana bir sağda.
Durayım abi hemen. <laughs> Bu kim oğlum?
Anahtarı versene kanka.
Vereyim abi, buyur abi.
Ya şimdi yan koltuğa geç, yan koltuğa geç. Şimdi geldi, hadi hızlı geç. Şimdi geldi.
Aman yanlış bastım.
Oğlum hızlı geç lan, hızlı. Koş koş yan.
Ulan seni sikerim şimdi burada bak yarrak. Amına kodum, ne istiyorsun sen ya?
Seni var ya.
Amına koyarım seni.
Oğlum mal, mal mısın lan sen?
Ulan amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum.
Oğlum. Oo oo.
Elindeki silah sikerim ha. Amına kodum ha. Şeklini siktiğim.
Oo.
Amına kodum. O elindeki silah sikerim.
Oo A D K atıyorsun ha.
Amına kodum ha. Amına kodum. Ha, amına kodum, amına kodum, amına kodum. Yarram. Eşref tek burada, sik kafa.
Mal mısın oğlum sen, ne diyorsun lan?
Sen kimsin amına kodum ha? Bir de admin olacak.
Ya.
Yarrama bak. Başımıza bela oldular.
Çile misin dert mi?